Küçük bir şey yiyorum, oha yine 133 kiloyum. Takla atamam ben, ip atlayamıyordum, koşamıyordum. En nefret ettiğim şey bir eşofmanın düşmesi. Yani o benim travmamdır. Çok aşırı kilolu olduğum için birden gidecek zannediyordum. Ben öyle olmuyormuş yani. Bu bir süreç. Yani hala devam eden bir süreç. Ve hiç bitmeyecek bir süreç bence. Kilo vermeye başlayınca bunun değerini anlıyor, sağlığın değerini anlıyor. Çünkü kendi hayatını kısıtlıyorsun. Kendi hayatını kısaltıyorsun yani eninde sonunda. Yani ben İzem, <laughs> 23 yaşındayım. Gastronomi mezunuyum. Tarihten çift anadal yaptım. Ben aşırı pozitif, neşeli ve çok sosyal bir insanımdır. Zaten kilo almamın sebeplerinden de biri budur. Tadım yapmayı, sürekli bir yerlere gitmeyi, böyle gezmeyi aşırı severim. Ve çevremde böyle insanlardan oluştuğu için hani kilolu olsam da daha da kilolu olmaya <laughs> başladım bir süre sonra. Yani ben her zaman yemek yemeyi sevmişim. Ama benim en başa alırsak yani anneannem ve dedemdir herhalde. Çok suçlamak <laughs> gibi olmasın ama ben 3 yaşına kadar onlarla büyümüşüm, onlarla yaşamışım. Başka şehirde. Yani annem beni hafta sonları görmeye geliyormuş. Hani anneannem bana yemek tabağında muhallebi falan yediriyormuş. Öyle bir <laughs> insandan bahsediyoruz. Ve hani ben o kadar çok seviyormuşum ki yemek yemeyi, pilavı çay kaşığıyla yiyormuşum bitmesin diye. Ya biz Bolu Mengenliyiz zaten, ailede de aşçılık var ve köyümüzde yani yakın akrabalarımızın hepsi aşçı. Köye gittiğimizde zaten yemeğin içindesin ve hani bir şekilde sürekli yiyorsun. Hani 5 çayı, 2 çayı oluyor, işte kahvaltı oluyor, ondan sonra akşam şeyi oluyor. O sebeple hani hem yaptık hem yedik. Benim babaannem de çok güzel yemek yapar. Ben ona yardım ediyordum zamanında. İşte börekler açıyorduk, baklavalar yapılıyordu. Revani çok yenir bizim köyde. Ve hangi eve gidersen git hep bir şey oluyordu. Bu ilkokulda ve ortaokulda tabii şeye maruz kaldım. Ben de çok zorbalığa maruz kaldım. Dışlanmalar çok oldu. Ya da ne bileyim bir spor oynanıyor, hemen terliyorum ya da böyle koşamıyorum, bir şeyler oluyor. Çok hani dışlandığım oluyordu. Boy sırasına sokarlar ya insanları. Ben en uzundum hep ve aşırı iriydim. Hani bütün arkadaşlarım mesela salıncak, o benim travmamdır. Çünkü salıncağa sığmıyordum ben. Hani oturamıyordum, böyle buralarım şey oluyordu. <laughs> Sıkışıyordu. Ya orada çok anlıyordum ya da ne bileyim beden eğitimi dersleri benim kabusumdu. Takla atamam ben. Takla atamıyordum, ip atlayamıyordum, koşamıyordum, düzgün arkada kalıyordum. Ve en nefret ettiğim şey bir eşofmanın düşmesi ya da taytın yani.
Yani o benim travmamdır. <laughs> İnsanlar arkamdan konuşmaya başladıkça biraz fark ettim. Yürüyemiyor işte ya da mesela ben sınıfa girince aa sallanıyoruz falan diyen oluyordu. En kötüsü de uçağa binmek yani ya da bir otobüs yolculuğu yapmak. Çünkü sığamıyorsun ya da sığdın, yanındaki insan benden rahatsız olur mu şeyi vardı. Ben onu otobüslerde, toplu taşımada, hatta Yeditepe'nin servisinde bile yaşadığım bir şeydi. Aslında çok takmazdım ben çok küçükken hani ya da lisedeyken, ortaokuldayken insanların dediklerini ama üniversiteye geçince bir de biraz olgunlaşmaya, yetişkin olmaya başlayınca bu arttı. Kabinlerde ağladığım günleri hatırlıyorum. Yani ben çok severim kıyafet almayı. Yani o kadar aşırı şık giyinen bir insan değilim. Sportif şık giyinen bir insanım ama bir pantolon olmayınca yani annemle ağladığımız günleri hatırlıyorum. Çünkü hani 44'e 44 bedene kadar var yani normal giyim marketleri, mağazalarında. Ya ben başka yerden giymek istemiyorum. Çünkü o psikolojiye girmek istemiyorum. Çünkü hani plus size modeller var. Tamam, çok güzeller. Ama ben öyle olmak istemiyorum kesinlikle yani. Hani lisede bir dönem kilo verdim ben. 20 kiloya kadar verdim. Daha sonra 12. sınıfta üniversite sınavını getirdiği stresle hani tamamen salma bir durum oldu. Daha sonra yedim hani abur cuburlar. Mesela okuldan durağa giderken ben 3 gofret bitiriyordum. Daha sonra eve gelince yemek yiyordum. Ya da okuldan çıkınca biz hani KFC, Burger King, o fast food furyası oluyordu. Ama eve gelince de yine yemek yiyordum. Daha sonra kendim yapmaya başladım. Kendim yapınca daha da çok yedim, yedim. Belki o zamanlar çok fazla mutlu olmadığım için olabilir. Yani bu ergenliğin getirdiği bir... Yani çok sosyaldim ama yine de eve gelince böyle bir şey oluyordum hani böyle homidi gırtlak yiyordum sürekli. Yani bir eksiklik varmış gibi. Aşırı mutsuz değildim. Ama yani kendimi kötü hissettiğim her an yiyorum. Kendime bir şey mesela sınavdan çok yüksek bir not alıyorum, yiyorum. Ya da ne bileyim kendime kızıyorum, bir şey oluyor, yine yiyorum. Yani her şeyi ben yemeğe bağlıyordum. Ya ben yemek yerken çok mutlu oluyordum. Yani diğer insanların bana bakış açısını kaybediyordum yani. Ben diyorum ki yemek yerken mutluyum ben. Hani bu beni ilgilendiren bir şey, kimseyi ilgilendiren bir şey değil ki ben hani haklı buluyorum o insanları yemek yerken mutluysa ama sağlık devreye girince o her şeyi değiştiriyor yani. Bir yerden bir yere yürürken nefes nefese kalmak var ya da hızlı hızlı bir yere gitmek var. Hep kafamda hep şeydi, neyse sonra veririm, neyse sonra veririm de ama öyle olmuyormuş işte. Düzensiz yemek beni çok kilo aldırdı. Uykudan önce hep bir şeyler atıştırıyordum. O çok kilo aldırdı. Çok tatlı yiyordum. Aşırı abur cubur yiyordum. Haftada 2-3 kez sinemaya giderdik. Cipsler, jelibonlar. Ben aç bitir peynir yiyordum.
Sinemada. <laughs> Yani McDonald's, Burger King menüleri alıp sinemada yeniliyordu. Çikolatalar, jelibonlar. Ben atıştırmalık manyağıyımdır. Arkadaşımla biz Happy Moons'a çok giderdik. Biz kendimize ana yemekler söyleyip ortaya başka bir ana yemek söylerdik ve insanlar böyle bakardı. Hani niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ya da mesela sinemaya gittiğimizde biz çantadan cips, işte somun ekmek ve kaşar peyniri götürdüğümüzü biliyorum ve insanların bakışlarını <laughs> hatırlıyorum. O çok etkiliyor zaten. Daha sonra üniversiteye geçince bir de gastronomiyi kazandıktan sonra hani bir şeyler araştırma, bir şeyleri tatma başladı ve yakın arkadaş grubum, onlar da yemek yemeyi sevdi. Ki benim çok yakın bir arkadaşım var, biz beraber kilo aldık, beraber kilo verdik. <laughs> Yani onunla biz mesela Kayış Dağı'ndan Karaköy'e giderdik biz börek yemeye sadece. Oradan kebap yemeye geçerdik, oradan boza içmeye giderdik. Ve hafta sonlarımız böyle geçerdi yani. Biz Antep'e sadece yemek yemek için gittik arkadaşımla. Eskişehir'e gittik, Bursa'ya gittik, gezdik biz bayağı Türkiye'yi de gezdik. Diğer Avrupa şehirlerini de gezdik ama yemek amaçlı yani hepsi. Mesela biz bir oturuşta ikimiz 12-13 kruvasan falan yedik <laughs> Fransa'dayken. Yani yemek yemeyi sevmek dışında bir de yapıp yemek var. Yani pandemide lahmacun pide yapıp yiyordum ben evde. Yani ekmek furyasını geçtim artık. Hani bir ara çok tatlıya sarmıştım. Bir gün pasta yapılıyor, ertesi gün cheesecake yapılıyor, ertesi gün başka bir şey. Biz hatta arkadaşımla bir ay görüşemedik pandemiden dolayı. Sonra ikimiz buluştuk. Fark ettik ikimiz de hani artık aşırı kilolara ulaşmışız. Sonra arkadaşım da ben diyete başlıyorum dedi. Ben dedim ki tamam başla, hani ben de başlayacağım ama bilmiyorum yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Çünkü başarısızlıktan çok korkmaya başladım bir süre sonra. Ne yapmaya çalışsam bu kilo ile ilgili hep bir geri alma oluyor ve ben artık üzülüyorum. Yani beni psikolojik olarak yoruyor. Hani ben şey diyorum ya, istediğim her şeyi yapamıyorum ben hani. Yani kilo veremiyorum yani. Diğer her şeyi yapıyorum. Hayatımda istediğim her şeyi yaptım ben şimdiye kadar kariyer olarak. Ama kiloda yani tıkandım bir şekilde ve oturup ağladığım günler oldu. Yani niye veremiyorum yani, bendeki sorun ne, niye böyle oluyor diye. Hani ben annem için yani ya da ne bileyim ailem için yaptığım diyetler çok oldu. Sırf hani onlar hani kızım iyi gidiyorsun hani aferin desinler diye. Ama hiçbir zaman kendi kafamda istemiyordum. Hani ben kilo vereyim, ben kilo vereyim diye olmadı. O videoyu görene kadar annem benim bir videomu çekmişti işte. O videoyu görünce ben dedim hani bu kadar büyük müyüm ben dedim. <laughs> Hani geniş miyim dedim. Hani zaten iri bir insanım.
Hani boy olarak bir de en olarak geniş olunca insan, ya ben kendimi kötü hissettim. Bu sefer kafamda gerçekten bitirdim. Bu sefer dedim hani hayatım böyle artık devam ettiremem. Tamam, yemek çok güzel bir şey. Verdiği haz gerçekten harika. Ama ben sadece bu bir 10 dakikalık haz için hayatımı ben feda edemem. Ayçika'yı izliyorduk zaten, televizyondan görüyorduk. Annem dedi hani gidelim hani deneyelim yani dedi. Hani ne kaybedersin ki dedi. Öyle başladık ama hani ben kafada bitirmeseydim, yani kilo vermeye çalışanların hepsinde bu var. Yani kendin istemeden gerçekten hiçbir şey olmuyor. Ben o süreçte spora başladım. Ama yani ciddi spora başladım. Paketli ürünleri tamamen bıraktım. Aralıklı oruç yaptım. Sayarak beslenmeyi yaptım. Ayça Hoca'nın çok yaptım. Ve yediklerimi yazdım her zaman. Kafan sürekli az yemeliyim, az yemeliyim dedikçe insan acıkıyor. Ben hep şey yaptım hani başka uğraşlar bulmaya çalıştım ki hani yemeği biraz geriye atarım. Çünkü hayatımda hep yemek ön plandaydı. Hep şeydim hani yemek odaklı yaşıyordum. Artık yemeği arkaya aldım. Hani başka hobilerim, spora gitmeye başladım. İşte sahile koşulara gitmeye başladım. O dönem çok kitap okumaya başladım. Hani çok film, dizi izlemeye başladım ki hani bir de çalışmaya da başlayınca zaten arka planda kaldı. Çok aşırı kilolu olduğum için birden gidecek zannediyordum. Ben öyle olmuyormuş yani. Bu bir süreç. Yani hala devam eden bir süreç. Ve hiç bitmeyecek bir süreç bence. Karşı cins beni fark etmeye başladı yavaş yavaş. Ben dedim, aa dedim, çok da çirkin değilmişim <laughs> aslında hani. Bir özgüven gelmeye başladı öyle olunca da. İnsanın hoşuna gidiyor tabii. Daha sonra dedim hani millet beni beğeniyor, ben kendimi beğenmeye başladım bir süre sonra. Hani aa belim inceldi, aa işte bacaklarım ince duruyor. Yani dışarıdan bakıldığında hani kilolu durmuyorum artık oldu. O benim en büyük motive, yani oradan sonra zaten koptu. Hani ben dedim kilo almam bir daha, hani alamam istesem de. Biz yaklaşık 2 aydır çıkıyoruz. Ama arkadaştık öncesinde. Ama ben onunla tanıştığım zaman çalışıyordum bir yerde ve artık kilo vermiştim. Kilo vermeye devam ediyordum. Ya kendisi de zaten aşçı. Biz öyle bir mecrada tanıştık hani. Şu an çok mutluyum. Nazar <laughs> değmesin. Ama hani eski halimle olduğunu düşünemiyorum. Ya eminim hani şey yapardı. Ben kilolu olsaydım da beni severdi. Öyle bir insan değil ama ben kendimi sevmediğim için yani ona o sevgiyi yansıtamayabilirdim belki de. Yani kişisel ilişkilerde hani ben kesinlikle hani kendisi kilolu olsa ben bunu yadırgamam. Ama ben kendimi sevmediğim için o zamanlar yani bu özgüvenim olmadığı için beni bu kadar sever miydi bilmiyorum. Kendimi sevmeye başladıkça özgüvenim yerine geldi. İnsanın özgüveninin olması lazım başka birini sevmesi için. Ya ben bazen inanamıyorum. Çünkü hani hatta bazen rüyalarıma giriyor. Böyle küçük bir şey yiyorum. Oha yine 133 kiloyum. Rüyaları görüyorum hala ki onu benim atlatmam biraz sürecek. Çünkü hayatım boyunca kiloluydum.
Kilo vermek isteyenlere benim tavsiyem: Kafanıza her zaman kazıyın. Kendinize hatırlatın kilo vermek istediğinizi. Gece yemelerini kesinlikle bırakın. Ve kalkma düzeni, yani uyanma düzenini oluşturun kendinize. Yeme düzeni zaten böylelikle gelecektir. Ve kesinlikle aç bırakmayın kendinizi derim ben. Ve yeme dışında başka hobiler edinin. Benim şeyim bu. <laughs> Maddeler. Obezite, morbid obezlik özellikle hani mental bir rahatsızlığa dayalı bir sağlık problemidir. Hiçbir zaman hani estetiksel bir şey değildir bence. Çünkü şişman insanlardan hoşlanan insanlar da var. Öyle bir fetiş de var. Türkiye'de ve dünyada çok fatfobiklik var. Hani çok şişman insanlar çok yadırganıyor ya da çok dalga geçiliyor, zorbalık çok oluyor özellikle ergenlik döneminde. Ben bunu çok yaşadığım için insanlara o gözle bakmak istemiyorum hiçbir zaman. Ama ben de ister istemez bazen hani kilolu bir insan görünce kendine niye bunu yapmış diyorum. Çünkü kendim o evreden geçtiğim için diyorum bunu. Ama yani sağlık evreye girince her şey çok farklı bir şey oluyor ve insan kilo vermeye başlayınca bunun değerini anlıyor, sağlığın değerini anlıyor. Çünkü kendi hayatını kısıtlıyorsun, kendi hayatını kısaltıyorsun yani eninde sonunda.